Merhaba, ben Emre Kizir.
Ben Hakan Akyüz.
Bugün Balıkesir Edremit Körfezi'nde, Kaz Dağları'nın eteklerinde.
Eşsiz ve emsalsiz bir mülk tanıtacağız sizler için.
Hadi birlikte izleyelim.
Kaz Dağları'nın eşsiz güzelliklerine sadece bir adım uzaklıkta büyüleyici bir deneyim vaat ediyor. yüz seksen sekiz metrekare taban oturumlu ve toplamda iki yüz altmış altı metrekare kullanım alanına sahip olan bu mekan, iki katlı bir cennet sunuyor. Üst kat, konut, restoran, bar veya pub gibi çeşitli işletme fırsatlarına uygun geniş bir alana sahipken, alt kat ise iki ayrı oda, bir mutfak ve bakım odasıyla depolama alanına dönüştürülmüş. Sadece mekanın büyüklüğü değil, aynı zamanda muhteşem deniz ve doğa manzarasıyla da cezbedici bir hale geliyor. Her köşesinde huzur ve keyif bulacağınız bu işletme, toplamda üç adet mutfakla hizmet kalitenizi artırmanıza olanak tanıyor. Bu eşsiz işletmeyle ilgileniyorsanız hemen bize ulaşın ve bu büyüleyici mekanı sizin için rezerve edelim.